Gündemin bir diğer önemli konusu, uzun zamandır konuşulan konusu süresiz nafaka meselesi. Süresiz nafaka mağdurlarıyla ilgili haberimiz var sırada. Mağdurlar nafaka sorunun çözümüne kavuşturulması ve mağduriyetlerin giderilmesi için kitlesel basın açıklaması düzenledi İstanbul'da. Ayrıca mağdurlar seslerini duyurabilmek için İstanbul'dan Ankara'ya yürüyüş başlattı.
Türkiye Aile Birliği Platformu öncülüğünde Hüdapar ve STK temsilcilerinin de destek ve katılımıyla nafaka mağdurları ve yakınları Kartal Anadolu Adalet Sarayı önünde kitlesel basın açıklaması düzenledi. Düzenlenen basın açıklamasında nafaka mağdurlarının sorununun bir an önce çözüme kavuşturulması istendi. Türkiye Aile Birliği Platformu adına basın açıklamasını okuyan Ayla Can, amaçlarının toplumda oluşan ahlaki yozlaşmanın düzeltilmesi, aile yapısına zarar veren kanun ve yasaların kaldırılması olduğunu söyledi.
Aile kurumunu en çok yıpratan ve yıkan olaylar şu şekilde özetlenebilir. Zinanın serbest bırakılması ile aile kurmak zorunluluk olmaktan çıkmıştır. 6284 sayılı iftira yasası, bu yasa adeta kadınlar için boşanma teşviki ve devlet korumasına zina fırsatı olmaktadır.
Can, boşanmaların maddi kazanç elde etmek için fırsata dönüştürüldüğünü, nafakanın erkek ve kadının yeniden evlenip yuva kurmasını imkansız hale getirdiğini belirtti.
Nafaka, dinimizce de haram olan nafaka uygulamasıyla kadınların bir kısmı evliliği maalesef ticaret haline getirmiştir. Nafaka erkeğin ve kadının tekrar aile kurmasını imkansız hale getirmektedir.